Yani kumanda bizim elimizde bu noktada değil mi komutanım?
müstesna bir konumdayız. Tabii müstesna bir konumdayız. Enerji hatları e, Türkiye'nin üzerinden geçiyor. Şimdi e, en son e, Hazar Denizi, e, Bakü-Ceyhan, arkasından e, Rus petrollerinin de indirilmesi için Samsun e, hattı, doğalgaz hatlarının e, Avrupa'ya gidecek ve e, Ceyhan'a inecek bütün doğalgaz hatlarının Türkiye'den e, geçmiş olması Türkiye'nin değerini artırıyor.
Evet. Akdeniz. Evet.
Türkiye'nin jeopolitik önemini artırıyor.
Yani Türkiye'nin değerini artırıyor.
Bu da bu da tabii ki düşmanlarımız da, tabii bizim de şey olanlar da bu değeri düşürmek için, bu değeri aşağı çekmek için elinden gelen her şey, düşmanlık bu noktada başlıyor.
Dış güçlerin de midesini bulandırıyor değil mi efendim? Tabii.
Yani e, düşmanlığı menfaatle ilişkilendirmemiz lazım.
Evet.
E, o nedenle niçin Avrupa bize e, düşman dediğimizde işte yani zaten Avrupa'ya tarihten gelen sorunlarımız, problemlerimiz var.
Evet.
Üstüne üstlük üzerinde oturduğumuz coğrafya ve sahip olduğumuz imkanlar da e, bunun tabii neticesi tabii.
Evet. Ee, çok özür dilerim Sayın Karabulut, e, Sayın Evcil Paşa'mız hakikaten çok önemli bir konuya değindi. Aslında hiç konuşulmayan bir konuya değindi. Ben diğer e, medyada da bunu pek izlemedim. Gerçekten Türkiye'nin konum itibarıyla e, coğrafi anlamda çok önemli bir yer olduğundan, yani kumanda da Türkiye'nin elinde. Tabii bu bizim e, düşmanımızı, daha doğrusu komşularımızı ve bizi istemeyen güçleri rahatsız ediyor.
Evet, evet.
Buna A B D'yi de ekleyebiliriz değil mi efendim?
Tabii. Efendim, tabii Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'ni etkiledi mi?
Başlar.
Avrupa, gayet tabii Amerika Birleşik Devletleri'ni de ilave edeceğiz buna. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin de e,
Çünkü A B D ayrı hareket ediyor da Avrupa Birliği'nden, onun için dedim.
evet, tabii tabii. E, ama ama o da o da aynı şekilde düşünecektir. Bugün e, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye bin dokuz yüz ellilerden beri, NATO'ya girdiğimizden beri e, çıkarlarında Soğuk Savaş yıllarında büyük ölçüde örtüş, örtüşme vardı.
Evet.
Ve aramızda büyük sorunlar yoktu. Bunlar e, e, işte bazı biraz önce ifade ettiğimiz gibi e, ufak e, mesela Küba krizine, efendim Johnson'un e, İnönü'ye yazdığı bin dokuz yüz altmış dört yılında yazdığı Kıbrıs'a çıkamazsınız diye bizi Kıbrıs'a çıkmaktan men eden e, veya men etmek isteyen kaba mektubu gibi bazı dönemlerde inkıtağa uğramıştır ama şimdi artık e, Amerika tek süper güç olduktan sonra sorunlarımız, e, menfaatlerimiz eskisi gibi örtüşmemekte.
Evet. Evet.
Şimdi menfaatlerimiz e, daha daha az örtüştüğünü görüyoruz.
Peki
Daha az örtüştüğü için Amerika ile münasebetlerimizde gerginlik var. Geldi komşumuz oldu.
müttefiki değil bizi değil mi efendim o zaman A B D? Yani şimdi e, çok özür dilerim tabii Türkiye'de sürekli gündem değişiyor. E, sürekli değişen bir gündemde biz de A B D'ye öyle bir sarılmışız ki sıkı sıkı müttefikimiz diye. Bu şekliyle A B D'nin bizimle, bizimle müttefik olması düşünülebilir mi efendim?
Efendim tabii e, e, müttefiklik başka bir şey. Menfaatlerimizi korumak başka bir şey. Müttefik oluruz fakat menfaatlerimizi korumasını bilmemiz lazım. İlişkilerimizi çeşitlendirmek suretiyle e, tek alternatif Amerika Birleşik Devletleri'dir şeysinden kurtularak, düşüncesinden kurtularak hem kendimizi kurtararak hem de karşımızdakini buna inandırarak çok daha değişik, çok daha çeşitli ve e, onun hemen yerine koyabileceğimiz başka alternatifleri kullanabilir halde, kullanabilecek halde olmamız lazım ve bunları yer yerde kullanmamız lazım.
Evet. Üretmek değil mi?
Nitekim e, Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri ile gerginliklerimizi daima karşı tarafla, e, karşı e, e, blokla münasebetlerimizi değişik yere getirmek